Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün uçma yarışı oynayacağız. Ama bu bir önceki oyundan birazcık daha farklı. Yani simulator gibi bir şey. Buradaki roketleri böyle topluyoruz. Sonra zıplama puanı kazanıyoruz. Bu zıplama puanı bizim daha da uzağa uçmamızı sağlıyor tabii ki de. Ve sanırım birazcık fazla topladım gibi. E, patlayacağız mı yoksa neden bunun sesi böyle olmaya başladı? Bence bu kadar roket yeterli. Artık bir deneme atlayışı yapmamız gerekiyor. Ne kadar uzağa uçtuğumu göreyim ki o kadar gelişmeye çalışayım. Şimdi buradan koşup koşup rampadan zıplayınca uçmuş oluyoruz. Ama tabii ki bunun dışında bir de burada petlerimiz var. Petler bizim gücümüzü çoğaltıyor. Kazandığımız kupa kadar pet açabiliyoruz. İşte bu kadar. Hadi o zaman videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?
Hadi uç da görek.
O zaman uçma yarışımız başlasın. Hadi bir uçalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Bu ne oğlum ya? Küçücük bir yer geldi. Buraya yürüyerek de gelirim ki uçmama ne gerek vardı? Ben en iyisi şu roketlerden birazcık toplayayım da öyle atlayayım. Baksanıza minnacık atladık ya. Yani böyle yarışa gireceksek kesin hep en sonuncu falan oluruz. Bir daha deneyelim bakalım bu sefer kaç atlayacağız. Düştüm. Ee, burası da bin üç yüz yirmi. E, yani öncekine göre birazcık daha iyi ama bize daha iyisi lazım. Şu petten bir tane açabiliriz bence. bin beş yüzmüş. E, bu yüksek, buna yetmiyor. Tamam, e, bundan üç tane açabiliriz arkadaşlar. Ve epik geldi. Oğlum ilkinde epik çıkartmak çok iyi. E, bir tane sıradan geldi. Bir tane daha açalım bakalım. Oo, yine epik geldi. Çok iyi ya. E, bildiğim kadarıyla beş tane pet takabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şunları takalım bakalım. Eminim şimdi çok daha yükseğe zıplayabilir. Oğlum kim öldürdü beni? Ee, kimse öldürmemiş ya. Ee, yarışın süresi bitmiş arkadaşlar. Ee, yenisine başlayacağız şimdi. Evet, son üç saniye kaldı. Bu sefer kesinlikle birinci olmam lazım. Ee, yok şimdi üç saniye kaldı. Ee, tamam. Ee, başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Bakalım kaç atlayacağım ve... E, oo, oğlum ya. Ama bir sürü de pet aldım ya. Bu ne ya? Böyle azıcık bir şey atladım. Ben de zannediyorum ki böyle yüz bini falan görürüz yani. Bu iş böyle olmayacak gibi arkadaşlar. Ben en iyisi şöyle birazcık kasayım da yeni pet falan çıkartayım. Ya da gidip Robux'la pet falan mı alsam? Aslında bu roketleri toplamak işe yarıyor evet. Ama çok yavaş ilerliyoruz. Benim bir anda böyle çok yükseğe zıplayıp birinci veya ikinci falan olmam lazım. Dereceye girmem lazım işte. Baksanıza on altıncı olmuşum. Vallahi yerlerdeyim ya, çok kötü.
Bir sürü roket topladım. Artık çok uzağa uçmam lazım. on sekizinciye düştüm baksanıza. Ee, şimdi de on yedinciye çıktım, yine düştüm. Yok ya, böyle olmayacak arkadaşlar. Biz en iyisi birazcık keşfedelim şuraları. Ee, burada yumurtalar var. Şu yumurtalar zaten pro yumurtalar. Bunlar çok yüksek. E, şu anda bunlara kupamız yetmiyor. Bir de şuradaki özel yumurtalara bakalım. Oğlum bunlar da çok pahalı ya. Oo, çark var. E, ücretsiz döndür diyor hem de. Hadi döndürelim. Umarım böyle çok yüksek kupa falan gelir. üç, üç K mı? Oğlum üç K'yı ne yapayım, zaten iki kere atlasam üç K gelir bana ya. Ben galiba aradığımı buldum arkadaşlar. Şeytani yok edici petten alacağım. Şeytani yok edici pet. O zaman hemen alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şeytani yok edici petimi aldım. Çok korkunç değil mi ismi? Vallahi beni bile korkuttu. Artı otuz beş K güç veriyor baksanıza. Hadi atlayalım bakalım nereye kadar gideceğiz. Oo, ne, nereye kadar uçacağım? E, yirminciyim şu anda. Bakalım kaçıncılığa yükseleceğim. Sanırım birinci olmama çok az kaldı arkadaşlar. Oo, beşinciliğe yükseldim. Çok iyi değil miymiş bu pet ya? Kendimi birazcık daha geliştirdikten sonra var ya, kesin birinci olacağım arkadaşlar, kesin.
Tabii efendim.
Şu an tam yüz on üç bin tane kupamız var. E, dört yüz elli bin kupa biriktirip gelip buradaki peti açacağım. Ne çıkacağını o kadar çok merak ediyorum ki. Şimdi dört yüz elli bin olana kadar atlayalım bakalım. Bu atlayış tamamlanınca da artık dört yüz elli bin kupayı geçmiş oluyoruz. Ve yeni petimizi açmış olacağız. O yüzden de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi gelin açalım artık. Bu arada dördüncülüğe kadar çıktım. Birinciliğe çok az kaldı, çok. Bu peti de taktıktan sonra kimse önüme geçemez. Ee, sıradan çıktı ama neyse artık. Bu da artı dört K veriyormuş. Tamam ya, gayet güzel. kırk iki K'lık gücümüz oldu şu anda. Birinciliğe yükselmek için her şeyi yapacağım. Bir sonraki hedefimiz de bir milyonluk peti açmak arkadaşlar. Bir de şuradan açalım bir tane. Buradan da nadir geldi. Bakalım o kaç veriyormuş. Bir buçuk K veriyormuş. Şu en küçüğünü çıkartalım. Onun yerine bunu takalım. Daha da güçlenelim. Bu arada yarış süremiz de bitti yo. Tam da atlayış yapacaktım. Neyse tamam, yeni atlayış için hazırlanırız. Hadi birazcık roket toplayalım başlayana kadar. Yarış başlıyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Birinci olmak için yarışacağım bu sefer. Biliyorsunuz birinci olmama çok az kalmıştı. Ee, olabilecek miyim tabii onu bilmiyorum ama... E, o, oha. Oğlum o, o nasıl gidiş ya? E, iki, üçüncü turu. Vallahi üçüncü turu bildirdi çocuk. E, yüz otuz iki bir atladım ya.
Kesin yine hileye denk geldik ya, öyle bir gidiş mi var? E, bu arada ikinci olmuşum arkadaşlar, gördünüz mü? O çocuk olmasa birinciydim zaten. E, ama ben hiç saymayacağım onu. Vallahi birinci oldum diye düşüneceğim. Zaten benim hedefim bir milyon kupaya ulaşmak. Bir an önce bir milyon kupayı alıp gidip yeni peti açmak istiyorum. Çıkan peti o kadar çok merak ediyorum ki. Bu arada bu birinci olan çocuk var ya, nasıl bu kadar hızlı gidiyor biliyor musunuz? Yani siz en fazla kaç yapmıştınız? Herkes yorumlara yazsın da bilelim. Çok merak ettim ya. Bu kadar fazla gidebilecek birisi var mı gerçekten? Acaba bütün Robux'unu mu yatırmış? Şu otomatik toplamadan almış o- olabilir. Oğlum bu ne ya? üç yüz doksan dokuz Robux diyor. Gerçekten de çok pahalı. Vallahi hiç alamam onu. O kadar Robux verdiyse de birinci olsun zaten, hiç sıkıntı yok yani. E ben ikinci veya üçüncü falan da olurum. Ama bir anda dördüncülüğe düştüm, o nasıl oldu onu da anlamadım. Neyse şimdi beş yüz elli bin kupa topladık. Çok iyi gidiyoruz. bir milyona çok az kaldı arkadaşlar. Şu atlamayı da yapalım. Bu arada her seferinde skorumuz artıyor, fark ettiniz mi? Yani daha hızlı artmasını isterdim tabii ama iki yüz bine yaklaştık neredeyse. E, yüz otuz sekiz bin yaptık şimdi de. altı yüz seksen yedi bin kupamız oldu. E, birisi benimle petleşmek istiyor. Ama benim petlerim çok güzel ya, hiçbirisini vermek istemiyorum. Bir de duygusal bağ kurmuş olabilirim birazcık. Özellikle de yok edici şeytan tipli peti var ya. E, yani adını söylerken korkunçmuş gibi geliyor ama dışarıdan bakınca tatlı tabii. E, çok da onu sevdim arkadaşlar. E, şimdi sekiz yüz otuz bin olduk. Bakalım bu atlamayla bir milyona tamamlayabileceğiz mi? Umarım tamamlarız. Oho, dokuz yüz yetmiş bir binde kaldı. Neyse arkadaşlar son otuz bin. Bu atlamayla kesin kesin tamamlıyoruz bir milyonu. Hadi bakalım. Artık şu atlayış bitsin de petime kavuşayım. Çok merak ediyorum çünkü ne çıkacağını. Ee, düşeceğim inşallah bugün bakalım. Tamam düştüm. Ee, yüz kırk altı bin yaptım. En yüksek puanımdı. Hadi gelin alalım. Ş- ş- şimdi. Oha! Oğlum bu bir milyonluk pet değilmiş ki. Yani bir milyonluk pet aslında hiç yokmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.